Motoes'ten bir telefon tutucu aldım. Çapırcı abim miğfer kaskını takmış yardırıyor. Birçok parça bulabilirsiniz arkadaşlar. Modifiye falan, cartürt kasktır, monttur, eldiven, her türlü eşyayı burada bulabilirsiniz. Motoes'ten Adana'da. Hemen burada Merkez Camii'nin karşısındaki müzenin karşısında. Her türlü ekipmanı bulabilirsiniz. Benden geldiğini söylerseniz belki bir şeyler yapar. Bilmiyorum. Görüşürüz Motoes. Telefon tutucu aldım çünkü bir uzun yol yapacağım. Çok da uzun bir yol değil aslında. 150 kilometre falan. Gidiş, geliş de 300. Sadece bilmiyorum. Rotayı bilmiyorum çok. Biliyorum da emin değilim. Tam olarak emin değilim. O yüzden telefon tutucu almak zorunda kaldım ve ben 2,5 yıldır motor kullanıyorum. Hiç telefon tutucuya ihtiyacım olmamıştı. Bu sefer olacak. Hem tek başımayım hem köy yolu. <laughs> Kendi köyüm aslında. Kendi köyümün yolunu bilmiyorum. Ama 150 kilometre falan. Yani çok uzun zamandır gitmiyorum açıkçası. 3-4 yıl olmuştur. Ondan önce de hani ben aracı kullanarak gitmediğim için hiç yola falan dikkat etmiyordum. Yine biliyorum. Biliyorum da hani sapağı kaçırırız, bir şey olur. Köy yolu sonuçta. Böyle merkezi bir yer değil. Kaybolur ederiz, adam bulamayız. Dayı vallahi var ya, gençlerden iyisin dayı. Motoes sağ olsun bir mesajla işimizi çözdü. Siz de gidip bakabilirsiniz. Gerçekten içerisi güzel. Ben Adana'da gördüğüm en sağlam yedek parçacılardan biri ya, kalite olarak. Tedarik olarak. Zaten Adana'da çok öyle bir motor parçası getiren, tedarik eden kimse olmuyor. Cam göz var, Moto S var. Benim bildiğim bu ikisi aslında. Başka da tedarikçi bilmiyorum. Büyük. Çok riskli hareketler yapmaya gerek yok. Geçenlerde ölüyordum arkadaşlar. Yemin ederim ölüyordum. Hayatımın en kötü kazasını atlattım. Yani arabaya bildiğin yandan giriyordum ha. Böyle karşımdan gelen araba önüme kırdı. Bildiğim böyle arka kapısına böyle dümdüz giriyordum yani. Hem de kaçla biliyor musunuz? 130-140. Yani frenlerken 150 idi hızım. 130-140'la girecektim herhalde.
Selamünaleyküm reis, ne yapıyorsun? İyi çok şükür. Kaç bine geldi?
1500'de
Ha, kullanmamışsınız ya.
ya kullanmadık da polis öptü ceza yazdı.
Yazar abi.
Egzozdan ya haftada bir biniyorsun.
Yani yazar. <laughs> Söktün mü?
Ben
Sökmemişsin, hala duruyor. Akıllanmamışsın.
ne yapalım? Susturuculu bir de deneyek dedik.
<laughs> Öpüyorlar, affetmiyorlar ya.
Vallahi binemiyorum reis. Her yerde polis. Her yerde.
Aynen öyle.
Motoru yıkatmaya çıkardım işte. Susturucu da var, bakalım inşallah sıkıntı olmaz.
İnşallah.
Reis hadi hayırlı işler olsun. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kürşat görüşürüz reis.
Görüşürüz reis.
Görüşürüz kanka. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz?
Vallahi ne yapalım? Koşturuyorsan ne yapıyorsun?
İyi, ben de geldim. Bir telefon tutucu aldım da onu taktıracağım ya. Bir tane vida eksik.
Tamam, Engin abi geliyor 5 dakikaya.
Ha, burada değil.
Geliyor.
Tamam.
Ben çıkıyorum.
Görüşürüz.
Hadi. Hadi Allah'a emanet olun.
Eyvallah. Yusuf abi yok.
Ha?
Yusuf abi de yok.
Biz akşam İstanbul'a gidiyoruz. Motor getirmeye. Şimdi hazırlanmaya gidiyorum ben. O da hazırlanıyor.
Anladım.
Engin hazırlamış.
İyi, tamam. Kolay gelsin.
Tamam.
Ne getiriyorsunuz?
Bubble'la Diavel. Bonneville Bobber. Yeah.
Getirin getirin. Motor dolmuş zaten bura. Kardeşim bura ne kokuyor ya? <laughs> Ölüm kokuyormuş kardeşim. Bura ölüm kokuyormuş. Tozlu ölüm ama. Ulan Sergen abi. Ya. Selamun aleyküm ustaların ustası. Ne yapıyorsun abi? İyi çok şükür. Benim yine her zamanki gibi sana çok ufak bir işim düştü. <laughs> West Moto'da taktırdım, biraz titriyor ama bir şekil yapacağım, bir yolunu bulacağım ya. Bir ayar çekmem lazım. Çekeriz ya. Yaparız bir şeyler.
Sende de tam CG var ya.
Merhaba. Ben de mi? Alacağım yakında, CG alacağım zaten.
Yine boş yapmaya. <laughs>
<laughs>
Sen kaza mı yapmıştın?
Ben mi? Yo.
Öyle hatırlıyorum sanki.
Bir tane kazalı motor sürüyorum. O arkadaşımın.
He.
O 2019 R25.
Harbi mi? Bana bilerek mi benzin vermiyorsunuz yoksa?
Sistemde arıza var ya, veremiyorum.
Hadi ya. Neyse, sağlık olsun.
Açık mı kamera? Açık mı kamera?
Açık.
Gelen herkes diyor ünlü oldum o diye.
<laughs>
İstanbul'dan asker arkadaşım diyor. Fenomen olmuşsun.
Allah Allah.
Dedim videoya atıyor bana.
Dayı ünlü oldu ya. <laughs>
Vallahi dayı. O gelmiş ünlü diyor. Şu şeye giriver diyor. Instagram'a giriver diyor. Ne yapayım Instagram'da diyorum. Bizi diyor video çekti ya diyor. Diyor Instagram'a atmış diyor. Nereye atmış dedim. İsim bilmiyor ya tabii.
Aynen.
Öyle geziyor. Kim? Mustafa Aydın diye arkadaş var burada. O görmüş. Video mesaj olarak atmış bize.
He. He, doğrudur. Kolay gelsin.
Bir yarım saate falan bir gelir.
Ben işe gidiyorum artık ya. Bunun sürü.
Kapışalım mı?
Kapışalım mı?
Ara gazında geçen herhalde.
<laughs> Yok ya, o kadar da değildir herhalde.
Kaçlı?
250.
Kaçlı?
250.
Küçükmüş bu.
R25.
Abi 25. 600'lük vardı bizde.
Neydi?
Vallahi. Honda'nın da.
Ha. Zaten ha. <laughs> Herkeste bir 600'lük vardır ya. Öyle değil mi? Gidersin bir yere, kaçtık bu 250'lik. Bizim amcaoğlunda binlik vardı. Benim eniştede 600'lük vardı. Sonra sattı, araba aldı. Kaza yapıp satıp araba aldı. Ya herkeste o 600'lük binlik vardır. Şimdi şu dayıya sorsam ki muhtemelen yeğeninde bir binlik vardır yani.
Ben motoru ver, ben arabayı vereyim.
Takas mı? Başa baş.
Olur.
<laughs> Tamam. Ne bunun markası ne?
Mercedes
Tamam, değişelim. <laughs> Eyvallah. Ne para ederdi lan acaba? Oğlum R25'i verir R6 alırdık lan. <laughs>